Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte 500.000 abone özel teşekkür videosuyla birlikteyiz. Biraz geç oldu. Aslında geç olmadı. Çok erken süre içerisinde kanalımıza 9000 abone daha geldi. Yeni gelen kardeşlerimiz kanala hoş geldiler, şerefler verdiler. Bugün sizlere böyle kolaj videosu gibi bir şey yapacağım. Eski zamanlardaki Oyun Fatih'i ve ekip ve şimdi 2020 senesindeki Oyun Fatih'i, Fatih kardeşiniz ve ekibinin şöyle videosunu yapacağız. Bizi eskiden beri takip eden kardeşlerimiz böyle hafızasını karıştıracak bu videoda. Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu geç çektiğim için de teşekkür ediyorum. Çünkü çekiliş videosu yaptık. Fortnite'ı biliyorsunuz. Bu aralar çok doluyuz. Ekip halinde sizlere içerikler üretmeye çalışıyoruz ve ekip halinde bazı şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Kanalımız 500 bin, yarım milyonu aştı. Demek ki 500 bin aştık ki bizleri bu kadar seven bir kitleye ulaşmışız. İlk bölümlerimi hatırlıyorum. Birazdan zaten göreceksiniz. 1000 abone çekilişleri, 5000, 10.000, 100.000 ama ben sizlere başlarken beni takip edenler bilir. Şu sözü söylemiştim. Sayılar önemli değil. Önemli olan birlikte eğlenelim bu kanalda. Birlikte bir şeyleri öğretelim ve öğrenelim. Ben bu kanal sayesinde çok şey öğrendim kardeşlerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve sapasağlam bir ekibimiz oldu. Farklı kişileri de sosyal mecralardan tanıdık. Güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz ve kanalımızda, Oyun Fatih kanalımızda farklı farklı serilere yer vermeye başladım bu aralar. Görüyorsunuz. Farklı farklı oyunlar çekiyoruz ve ben hepinizden şunu rica etmiştim. Her serimizi, her oyunumuzu izlemeye, beğeni atmaya önem gösterin. Hep size şunu söyledim. Sağ olun. Sizler de bu anlamda çok güzel geri dönüş yaptınız. Abone olun, beğeni atın, yorum yapın dedim. Yani biz görevimize düşeni yapıyoruz, edit yapıyoruz, videolardaki kurgumuzu sağlıyoruz, editleri yapıp yüklüyoruz, çekiyoruz ve sizlerin de bu kanalda bir görevi olduğunu söylemiştim. Beğeni atıp yorum atmak ki üst sıralara çıkalım. Sağ olun, bu aralar hakikaten bu ay YouTube'da üst sıralarda geziyoruz. Bunlar hep sizin sayenizde. Hani her YouTuber mutlaka şöyle söyler. Ailemsiniz, işte benim ailem, ailem diye söylenir. Ben ondan da öte bir şey söyleyeceğim sizlere. Aile olarak değil de artık tamamıyla böyle kan kardeşi gibi bir şey olduk biz. Çünkü bizim gönül bağımız hakikaten çok farklı. Gerek Discord'da da öyle. Hakikaten kitlemizden çok çok memnunuz. Şimdi normalde bu ters görülür. Dersiniz ki mesela Oyun Fatih'ini çok seviyoruz. Çok iyi birisi veya çok kötü birisi. Ama ben bunu kendi açımdan söylüyorum. Bizim takipçi kitlemiz çok iyi bir kitle. Çünkü buluşmalardan da biz bunu birebir yaşadık, gördük. Umarım daha da iyi yerlere geliriz. Biz güzel içerikler çıkartmaya, daha çok da ahlaki çerçevelerde çıkartmaya özen gösteriyoruz. Umarım seversiniz. Şimdi Böyle biraz eski videolara gidelim. Birazcık hüzünlenelim mi? Biraz hüzünlenmek de lazım ya. Hepinizi çok seviyorum. İnşallah yorumlarınızın hepsine kalp atmaya çalışacağım. Yetiştirebildiğim kadar. Oyun Fatih'i yoluna buradan devam eder. Eski tüplü televizyonu unutmayın. Unutanlarınız mutlaka vardır ama unutmayın. Şimdi böyle bir odadayız. Çekilişimiz devam ediyor. Bütün videolarımızı lütfen izlemeye önem gösterirseniz çok çok memnun edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Biz ekip olarak çok iyi işler başaracağız beyler. Bak, daha iyi yerlere gideceğiz. Hep birlikte gideceğiz. En önemlisi bunu ekip halinde yapacağız. Musti Başkan, Paradox, Osi, Ali, hep birlikte. Muhammed Lighting, Emir, hep birlikte yapacağız bunu. İnşallah. Hadi bakalım. Haydi takım. Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekipmanlarımızı göstereceğiz. Ekipmanlar tabii ki de hani şey beklemeyin gençler. Böyle yüksek ekipman tarzında bir şey beklemeyin. Bundan önce de böyle eğlence gibi bir göstermemiz olmuştu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız gençler. Biliyorsunuz bunu Euro Truck Simulator 2 serimizde de söylemiştim. Ne demiştik gençler orada? Hani biz YouTube'da çok sıfırdan bu işe başladık. Ekipmanlarımızı yavaş yavaş bir şeylere doğru gitmeye başladık. Normal masam var ve şurada da görmüş olduğunuz gibi bir tane sehpa var kardeşim. Siyah bir sehpa. Oraya da gümüş plaketimi koydum. Birazdan o bölüme geleceğiz. Şimdi gelelim. Benim hep hayalimdi böyle hani bir tane rafım olsun kardeşlerim, her şeyi buraya dizeyim diye. Kullanmış olduğum ekipmanları da bilerek dizdim. Şöyle ben aşağı eğileceğim. Hadi bakalım şöyle bir süper. Mesela Battlegrounds oynamak isteyen kardeşlerimiz oluyor. Bazı takipçilerimiz diyor hani 18 yaşında 20 yaşında kardeşim var diyor, Battlegrounds oynamak istiyor. Bak tam küçük kardeşlerimizin içinde bir oyun. Büyük abilerimiz yani her yaş için oynayabileceği bir oyun. Ya bu oyun çok heyecanlıyım abi. Çok konuşuyorum biliyorum ama heyecanlıyım abi. Çünkü ben sizin iyiliğinizi istiyorum her zaman. Çok iyi oldu. Battlegrounds oynayamayan kardeşlerimiz gelsin bu oyunu oynasın. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Hadi atlayalım be abi artık. Nasıl atlanıyormuş bir bakalım. Şurayı gözüme kestirdim.
Çok iyi yedi, çok iyi yedi.
Beyaz.
Öldü. Bir tane daha yardım.
Öldü, bitti.
Bitmedi bitmedi, yanımda yanımda ölüyorum.
Geldim. Nerede olduğunu söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Gördüm.
Burada sarışın bu.
2 dead 3 hit.
Öldü. Onu oradan al, bunu buraya koy.
Ne yapıyorsun ya?
Saklamaya gidiyorum.
Olduğu yerde zıplıyor geri. Of! Yes! Hadi abi ya. Hadi ya.
Helal, helal.
Allah aşkına oynayın ya.
Oyun Fatih ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz açık dünya oyunlarından bir tanesi Rust'tayız. Hiçbir deneyimimiz olmadı. E1Z1 çekmiştik. Yeni bir seri başlatıyoruz. İnşallah güzel izlenir. Bu serimizde bizlere Osman'la Ali eşlik edecek. Üçümüz çekmeye başlıyoruz bu seriyi ve inşallah beğenirsiniz. Ben şahsen eskiden oynamıştık Osman'la birlikte ama yeni güncellemeler gelmiş. Osman'la Ali böyle güzel bir mekan yapmış. Beni de davet ettiler. Kanka geldim geldim geldim.
İki kişi çok iyi vurdum. İki kişi dikkat et.
Vurdum headshot. Headshot attım birine, düşmedi ama. Burada burada. Hocam ateş et.
Düştü. Biri düştü.
Çık geri çık geri çık, şimdi ben vurayım.
Sen hallet, benim canım 40.
Vurdum. Vurdum bir tane. Düştü, o da düştü.
Ben canımı dolduruyorum, ölmemeye çalış.
O da düştü.
Helal helal helal.
İkisi de
Bileyim. Orada orada bu ne lan?
arkaladık.
Salaklar var.
<laughs> İtemlere bak. Roket atar, roket atar.
Salaklar.
Sus sus sus.
Kit ver kit ver.
Sus.
Kardeşlik konuşuyor. Burada kimse birbirine vurmuyor ya.
Kimse birbirini vurmuyor.
İşte bu ya.
Bu abi. Bu nasıl çevirdim lan? Potato tarlası. Gençler şimdi ben olayı anlamadım. Oraya motosikletle mi gideceğiz ya? Bir çıkalım bakalım. Abi peşimize de şey taktık ha, polis. Sıkıntı oldu. Çık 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 çık. Bizim olduğuna göre burada yemeklerimizi vereceğiz. Toplantılarımızı yapacağız. Luis. Bütün aile üyeleri, çete kim varsa Cilet ailesi olarak akşam bir yemek veriyoruz.
Evet abi.
Onun notunu al.
Tamam.
Salih Bey'e de şu görevi ver. Gitsin bütün aile liderleri, çeteleri hepsini ayarlasın. Tamam mı?
Tamamdır.
Akşam burada toplantıda yemek vereceğiz. Ekibe teşekkür ediyorum. Ali sen anlatır mısın bu arada nereden geldi?
Arkadaşlar, Fatih'in doğum gününden 3 ay önce sipariş verdiğimiz doğum günü hediyesi Fatih'in doğum gününden 3 ay sonra geldi.
Buyurun. Doğum günü hediyesi almışlar. Çok geç oldu, onun nedenini de anlatacağım. Fanatiyim. Orijinal, lisanslı olan. Böyle arkasına da Seyfullah yazdırmışlar. Olmuş. Gördüğünüz gibi böyle döndürebiliyorsunuz. Hemen vites yanında. Zaten bunu bir atıyorsunuz, geri gidiyor. Şimdi diğer bir özelliği, en korkulan şey. Bismillah, bunu buraya nasıl yapışmış lan? Abi çıkmıyor. Allah şükürler olsun, eski direksiyonlarım şöyle dönüyordu bak. Bu. Şu kardeşlerim. Solda bu. Drift yapamıyorduk. Bir şey yapamıyorduk. Şu an kardeşlerim görmüş olduğunuz gibi tamamıyla şu denli çevirme işlemini yapabiliyorum.
Bu nasıl tip oğlum?
Yavaş vuracaksın bak şu doluyor ya, onun dolmasını bekleyeceksin.
Nasıl yani?
Bir tane vurup bekleyeceğim, bak orada bir şey doluyor, kılıç doluyor.
Tamam vuruyorum.
Tek tek vurunca vurmuyor.
Tamam bak.
Tamam oldu şu an.
Anladım tamam.
Az yavaş vuracaksın.
Anladım. İkinci bölümünü çekiyordum. Kapı çalındı. Daha doğrusu kapıyı kırdı. Dedi ki çık lan dedi.
Evet.
Çık şu oyuncu koltuğundan. Ben oturup Fortnite oynayacağım. Beni kovdu. Ben böyle kardeşlerim misafir çocuğu gibi arkadayım. Pardos kardeşim hoş geldin bu arada.
<laughs> Hoş bulduk hocam, sağ ol.
Şerefler verdin malikanemize. Nasıl oyun Fatih'in koltuğunda oturmak?
Teşekkür ederim. Çok rahatmış.
Evet. Mikrofon güzel.
Kaç paraya aldım bunu acaba?
<laughs> Eyvallah.
Koltuk çok iyi.
Ondan sonra kanalımız oldu falan filan. Ezik bir kanaldı. Sonrasında ben böyle bir kanal açtım. Böyle devam ettik. Osman'la birlikte biz yapıyorduk ilk başta. Mustafa, Ahmet, Muhammed. Peki diyeceksiniz ki ulan şu en sağdaki nur yüzlü çocuk nereden çıktı? <laughs> Şemsettin. Vallahi onu ben de bilmiyorum. Bir baktım Discord'da yaptım. <laughs> Mustafa, Musti Başkan, Heisenberg Paradox, Muhammed Lighting, Ali akrabamız. Osman kardeşim lise arkadaşıyım dedik. Peki bu durumda Şemsettin benim neyim olur? <laughs> Hadi bu denklemi çözün abi. Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün siz değerli aile üyelerimizle birlikte ve Emir... Sen uyuyor mu?
Hayır.
Bana ezik dedi. Tamam sen oyna. Sen oyna. Al. Sen oyna. Evet kardeşlerim oyunumuza girdik. Emir kardeşim de oturuşunu bir değiştirsin. Evet kardeşlerim başlıyoruz. Haydi bakalım Emir hazır mısın?
Hazırım.
Aa burada şans. Al oğlum al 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 al. Alın al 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 al.
Oyna oyna oyna.
Tony amca mektupları hazırladı mı zarfları? Çocuklar yolumuzu keser ha.
Hazırladım abi. Hepsini atacağım.
İki adamı bulduk. Şerefsizi ben öldürdüm. Ellerimle öldürdüm oğlum. Bunu yapan eski şef. Elif'e sarkıntılık yapıp yanımıza gelen. Büyük ihtimalle yemin içmiş Elif'i vurmak için. Maalesef Elif kızımızı kaybettik be Luis.
Tamam tamam tamam.
Tamam oğlum.
Tamam. Oğlum kolonya getirsenize lan.
Abi ben bakamam ya, yüzüne bak. Bu kadar yılın hatırı varsa indir o silahı Luis. Adamlarına söyle. İndir o silahı.
Çocuklar.
İndir silahı. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Kafayı mı yediniz? Kan kardeşinizsiniz lan siz.
O bizi polislere sattı abi. Davamızdan vazgeçti o. Sen de o metinden yedin lan. Ben davamdan vazgeçmedim. Sen davandan vazgeçtin. Kendini sattın demek.
Oğlum bak bu saatten sonra herkes susacak. Adamın asabını bozmayın. Adamlarını çek geri. İkiniz yanıma gelin.
Çekilin arkadaşlar.
Ben bunca yıldan sonra Luis'i görmüşüm. Daha Luis'e sarılamamışım.